Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar diğerki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zaman arkadaşlar lafı çok uzatmadan videomuza de kaldığımız yerden devam edelim. Geldik Zekciğim. Hadi gel bakalım. Buyurun, Zek'in e, tüm şeyleri normal çıktı. E, boyu olarak normal, kilosu olarak. Yani tüm çocuklar genelde bu kiloda ve boyda. E, ondan sonra e, bir röntgen çektirdik. Röntgen sonuçları da gayet iyi. Yani hiçbir şey yok. E, teşekkür ederiz doktor hanım. Ay hemşire hanım. Siz taburcu olabilirsiniz. Hadi gel anneciğim, gidiyoruz. Hadi o zaman geçin şöyle. Buyurun, eve hoş geldiniz. E, bu arada abim nerede? Bak bir bakkala uğrayıp gelecekmiş, bir şey alacakmış galiba. Hı, tamam. Ben o zaman içeri şöyle geçiyorum. Salon burada değil mi? Evet, orada. Ee, Dilek bu arada sen nereden geliyordun? Ben Al- Almanya'dan geliyorum. Aa, biz de Almanya'dan geliyoruz şansa bak. Ben sanki Almanya'da seni bir kere gördüm ya. Hadi geçin çocuklar siz de içeriye. Acaba King nerede kaldı ya? Zek'cim sen istersen gel anneciğim, bir hem üstünü değiştir hem de uzanırsın sen biraz. Anne ben burada kalacağım. Tamam anneciğim. Aa Masin'cim sen de gel. Abinin yanında durursun. Bir şey olursa falan. Tamam. Anneciğim neden üçüncü kata bastın? Anne biz oyun odasında biraz yapayım, oynayacağız.
Anneciğim Zack sen oynar mısın? Yok anne, ben oynamam da biraz otururum, ben dinlenirim. Tamam anneciğim, iyi hissediyorsun kendini değil mi? Evet anne, sadece birazcık yorgunum. Tamam anneciğim. Ben aşağı kata iniyorum, bak bir şey olursa seslenin. Ya da aşağıya gelin. Tamam anne. Aa, King geldin mi sen? Hı, geldim az önce. Yarım saat boyunca sohbet ederler. Ay canım, gerçekten çok komikti. Ya hava birazcık şu kararmaya başladı. Yavaş yavaş. Ben de bir o zaman yemek yapmaya başlayayım yavaştan. Emily abla gel, ben de sana yardım edeyim. Sen bilirsin. Şöyle tavuk yapalım bence. Üç tane tavuk yapalım. Yarım saat boyunca yemekleri yaparlar. Hepsi sohbet ederek yemeklerini yerler. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar normalde e, bu bölüm e, sadece e, böyle Emily ve King'in aslında kardeşleri olduğunu öğrenmek olacaktı. Fakat arkadaşlar e, bir güzel bir olaya birazcık da böyle daha bir olay eklemek istedim. Umarım arkadaşlar izlerken benim kadar zevk almışsınızdır. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.